Remax School ailesinden herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanı Ozan Yaman. Bugün Didim Akbük'teyiz. Didim Akbük'te size muhteşem bir villa tanıtacağız. İki adet villamız var. beş yüz metrekare arsa payları var. Villamızın, e, arka taraftaki villamızın satışını yaptık. Ön tarafta yine bir villamız var. iki yüz elli metrekare arsa payı kalıyor. Kapalı kullanım alanımızda yüz otuz metrekarede kapalı kullanım alanımız var. Villamıza dışarıdan baktığımızda da, e, zaman, e, şuradan bir e, araç girişimiz mevcut. Şu şekilde. E, buradan yaklaşık denize mesafemiz de beş yüz metre. Pazar alanına, e, yüz elli metre, e, Akbük Otogarı'na yüz elli metre. Yani muhteşem bir konumda, merkezi bir konumda. Aldığınız zaman da rahatça aşağıya, merkeze, çarşıya, sahile yürüyebileceğiniz bir mesafede. Bunu özellikle belirteyim. Villamızın dış görünüşü bu şekilde. Şimdi villamızın, e, bahçe alanına geçeceğiz. Havuzlu bir villamız. E, dışarıdan başlayayım ben size güzel bir şekilde tanıtmaya. Araç girişimiz bu tarafta, bu tarafta da normal kişisel girişimiz. Bu taraftan girdiğimiz zaman da bizi muhteşem bir havuz alanı karşılıyor. Dediğimiz gibi şu şekilde, e, güzel bir havuz alanımız var. Havuz alanımızı çektikten sonra da bu bölümde de gerçekten, e, güzel bir bölüm yapılmış. Özellikle bu sol tarafta, sağ tarafta dediğim gibi araba girişimiz var. E, garaj girişimiz üstü kapalı bir şekilde. Burada gördüğünüz alt tarafta da zaten, e, havuz motorlarımız mevcut. Sol tarafta çok güzel bir aslında alan bırakılmış. Yine üstü kapalı. Buraya, e, yazın, kışın hiç fark etmez. Barbekü alanımız olduğu için de mangal yaptığınız zaman burada, e, vakit geçirdiğiniz zaman da içerideki mutfağa git gel yapmamak için bu çok güzel bir detay. Burada da yine bir ufak bir mutfak alanı bırakılmış, depolama alanı bırakılmış. Yine aynı şekilde burada da bir depolama alanı mevcut. Yani, e, dışarıda vakit geçirdiğiniz zaman içeriyle çok bir alakanız olmamak için gerçekten güzel bir alan. Burası da sonradan ka-, cam ekranla kapatılmış aslında bir balkon. Buraya da içeri girdiğimiz zaman daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Buradan da, e, yan tarafımız aslında mutfak, evin içindeki mutfak. Buradan da o mutfağa gidiş geliş sağlanabilir. Bu açıdan da gördüğümüz zaman zaten havuzumuz, garajımız gayet kullanışlı bir alan yaratılmış. Yani iki yüz elli metre arsa payı bazılarınıza çok küçük gelebilir. Ama aslında bu iki yüz elli metrekare arsa payını da çok güzel bir şekilde oturulmuş ve dizayn edilmiş bir villa aslında. Havuz alanı, garajı, dışarıdaki kullanım alanı ve özellikle de evin konumu zaten, e, drone videolarını koyacağız. Drone videolarından da evin denize olan mesafesini net bir şekilde göreceksiniz. Yavaştan ben içeri geçeyim. Size bir de içeriği tanıtalım.
Bu şekilde zaten buradan da evimizin e, ana kapı girişi şu şekilde geldiğimiz zaman da yine burada bizi şimdi e, sandalyeler, e, masa halinde burada olmadığı için eşyaları taşımışlar. Burada bir vestiyer alanımız bizi karşılıyor. Ayakkabılık gibi gerçek, yani büyük aslında ama şu an sandalyeler olduğu için pek gözükmüyor. Salonumuza girdik. Gerçekten çok geniş ve kullanışlı bir salonumuz var. E, T V ünitesi, koltuk setimizi görüyorsunuz. Evimiz eşyasız fiyatı e, on milyon beş yüz. Ama eşyaları da ben istiyorum derseniz onunla da ekstra bir pazarlık yapılır. Klimamız, zaten her odamızda klimamız mevcut. Buradan da direkt e, havuz alanına çıkış yapabileceğiniz, yani havuz alanında rahat bir şekilde seyredebileceğiniz bir alan var. Bu da çok güzel bir alan. E, yerde gördüğünüz gibi zaten altmışa yüz yirmi siyah büyük fayanslar kullanılmış. Her camında, her odasında otomatik panjuru da mevcut. Yani gerçekten özen gösterilmiş, güzel kullanılmış, işçilik konusunda da çok güzel bir villamız var. Şu şekilde de burada da yine Akbük'te olmazsa olmaz merdiven altı bir tuvaletimiz var. Akbük'teki yüzde doksan evlerde zaten merdiven altı tuvaleti göreceksiniz. Elimizden geldiğince yine e, izleyicilerimizin bizimle beraber hani evin içindeymiş gibi gezmesini sağlamaya çalışıyorum video çekimlerinde. Bu zaten bizim ilk videomuz. Yani biraz eksiklerimiz olabilir. O yüzden e, mazur görün, kusura bakmayın tekrardan. E, dediğim gibi otomatik panjurlarımız, klimamız, kamera sistemlerimiz, alarm sistemi gerçekten e, eksiksiz diyebileceğimiz bir villa. E, salon alanımız gayet geniş kullanımlı. Mutfağımız ayrı mutfak. Akbük'te çoğunlukla Amerikan mutfak mevcut. Ama burada ayrı mutfak kullanılmış. Mutfağımız çok geniş. L şeklinde çok geniş bir mutfağımız var. Ankastre seti, elektrikli ocak, fırınlarımız, buzdolabı için de zaten yine burada ayrı bir alan bırakılmış. Bu alana geldiğimizde de şu an eşyalar olduğu için e, size küçük gelebilir. Çok geniş bir alan. Dışarıdaki mobilya takımlarını şu an koydukları için küçük gözüküyor. Cam ekranla çevrilmiş, zaten otomatik panjurları da mevcut. Burada da e, kışın bile yazın fark etmeksizin burada da aslında salonu kullanmadan mutfağınıza yakın bir şekilde yemeğinizi yiyebilir veyahut da hava güzel olduğu zaman da aynı şekilde dışarıda da vakit geçirebilirsiniz. Buradan da az önce size gösterdiğimiz alana çıkış yapıyor. Size dışarıda da tanıtmıştım burayı. Gördüğünüz gibi zaten mutfağımız gayet geniş ve kullanışlı. Özellikle hanımlar için bu çok güzel bir avantaj. Şimdi üst kata çıkacağız. İkinci katımıza. Villamız üç katlı triplex. İkinci katımızdan devam edelim.
İkinci katımıza çıktığımız zaman direkt bize çık- çıkarken sol tarafta bir e, ufak bir balkon karşılıyor. Bu balkon yani normal balkonlara göre ufak. Burada sigara içme alanı yapabilirsiniz. Askılık koymuşlar. Askılık diye kullanabilirsiniz. Küçük kullanışlı bir burada bir sol tarafta ufak bir balkon bırakılmış aslında. Yine e, ikinci kata çıktığımızda bizi direkt karşılayan şeylerden biri de geniş bir banyosu. Duşakabinli banyolar zaten yenilenmiş. Gördüğünüz gibi yine e, altmışa yüz yirmi fayanslar, e, dekorasyonlar gerçekten de e, özenle yapılmış, özenle kullanılmış bir banyo. Gayet geniş bir banyo. Şimdi normalde zaten e, çamaşır makinelerini e, çoğunlukla banyo koyarlar ama burada zaten öyle bir sistem yapılmamış. Yukarıda üçüncü katta göreceğiz. Çamaşır makinesi için de farklı bir alan bırakılmış. İkinci katta iki adet odamız var. Odalarımızdan biri burası. Geniş bir oda. Yatak odası diyebiliriz. Geniş bir oda zaten yatak odasından da yine havuz alanı ve dışarıdaki manzarayı görebiliyorsunuz. Baktığımız zaman da yine gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş, güzel bir şekilde kullanılmış. Dediğim gibi iki yüz elli metrekaresi az gelebilir ama iki yüz elli metrekareyi çok güzel bir şekilde değerlendirmişler. İşte dolaplarımız, yatak odamız, işte vestiyerimiz. Aslında çok güzel dizayn edilmiş. Çok geniş, ferah kullanılabilir bir oda. Öbür odamıza geçelim. Yine burada da e, bir balkonumuzu yine kapatmışlar. Cam balkonla kapatmışlar. Orayı da şimdi yan taraftan göreceksiniz. Burada bir yatak odamız daha mevcut. Sade bir şekilde dizayn edilmiş. Şimdi e, kameraman arkadaşımız yine size detaylı bir şekilde gösterecek dolaplarımızı, yataklarımızı. Kameramızın da maşallah var, çok güzel çekiyor. Muazzam bir çekiyor. Ee, bu şekilde dediğim gibi yine burada da panjurumuz mevcut. Perdeliklerimiz mevcut. Güzel, sade. Ee, ben çok renk sevmiyorum, çok e, gösteri sevmiyorum diyenler için gerçekten çok sade ve kullanışlı muhteşem bir villadayız. Burada balkon alanını e, cam balkonla kapatıp yine gördüğünüz gibi dolap koymuşlar. Ufak bir depo, depo gibi yapmışlar aslında. E, zaten dışarıda gayet kullanışlı bir alan olduğu için böyle bir böyle alanları da bu şekilde değerlendirmek istemişler. Bu da onların seçeneği. Yani siz yine cam balkonlarınızı açıp balkon olarak da kullanabilirsiniz. Ee, üçüncü katımıza çıkacağız. Üçüncü katımızda yine bize e, bir odamız ve bir oturma alanı karşılayacak.
Üçüncü kata çıktığımızda yine aynı şekilde ikinci katta gördüğünüz gibi biz direkt bir geniş bir banyo karşılıyor. Her katta yine e, bu güzel bir şekilde, yani orta katta da üst katta da güzel bir şekilde e, banyo bırakmışlar. Çünkü üç katlı bir villa, in çık çok zor olduğu için de yine geniş, kullanışlı. Kameramızı detaylı bir şekilde çekmeye çalışıyor. Aklınıza bir soru işareti kalmasın diye. Buradan da girdiğimiz zaman yine bizi çatı katı bir oda karşılıyor. Öbür odalara göre yine gayet geniş. Yani çok geniş. İşte kliması, ışıklandırması zaten çok güzel. Benim de çok hoşuma gitti. Burada yine panjurumuz mevcut. Dediğim gibi üçüncü katta olmamıza rağmen banyosu, e, çamaşır makinesinin alanı zaten burada. Geniş bir salon. Güzel bir salon. Salon değil burası, oda. Kameraman arada beni uyar. <laughs> İlk video olduğu için heyecanlanıyorum, yapma. Yani dediğimiz gibi geniş, <laughs> güzel, kullanışlı bir kusura bakmayın. Bu şekilde bu alanda da bize e, çamaşır makinesi karşılıyor, termoson karşılıyor. Şöyle de bir yine aslında evin her alanı, her köşesi değerlendirilmeye çalışmış. Depolama alanı için değerlendirmeye çalışılmış. Yani şu incecik alanı bile bir şekilde değerlendirmeye çalışmışlar. Bu da çok güzel bir detay aslında. E, son odamıza geldik. Son odamızı en üst katımızda zaten. Yine cam balkonla çevrilmiş. Burası aslında bir balkon. Yine cam balkonu çevrilmiş. E, mülk sahibimiz burada kendine özel bir çalışma alanı yapmış. Kitaplık, dolap, gördüğünüz gibi yazıcı, laptop, bilgisayar. Ya burada kendine bir alan yaratmış çalışma alanı. Yine burada bir oturma, e, burada bir koltuğumuz mevcut. Ya burayı isterseniz yine çalışma alanı yapmak istemiyorsanız bile bunu kaldırır. Güzel bir koltuk, güzel bir oturma alanı yapabilirsiniz. Yani bu odayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Buradan yine zaten üst kattan da denizimiz çok güzel gözüküyor. Manzaramız çok güzel. Dediğimiz gibi her burada market, pazar alanı, sahil, fırın, aklınıza gelebilecek bütün kişisel özel ihtiyaçlarınızı yürüme mesafesinde karşılayabileceksiniz. Bunun en güzel avantajı da bu. Villamız dört artı bir triplex. Çok güzel bir villamız. Konum olarak çok güzel. Size elimden geldiğince e, iyi bir şekilde, güzel bir şekilde gezdirmeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Bu benim ilk videom. Yani hatalarım olmuş olabilir, kusura bakmayın. E, aşağıda bıraktığım e, numaradan da zaten detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Şimdiden hayırlısına alıcısı, e, hayırlısı olsun, alıcısına yok alıcısına <laughs> alıcısına hayırlı olsun diyorum. Kendinize iyi bakın, iyi günler.